Gelmiyor hala.
Allah yine kayıyor. Yemek yanacak. Yemek yanacak. Çabuk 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 çabuk.
Abi ben... Koş!
Allah yemek yanacak. Dur dur dur.
Koş! Baba koş!
Sıra tamam. Sıra tamam. Oh. Sirac.
Babam geçiyor.
Anam bitiyor bitiyor. Dakikamız bitiyor. Vallahi bitiyor Sirac ya.
Babacığım hadi hadi hadi. Hadi çabuk.
Hadi.
Ya.
Yap yap yap.
Lan doğru doğru doğru.
Tamam bağırma.
Al bitti. Usta.
Tamam çabuk sen de ustasın. İkimiz de ustayız burada.
Hayır sensin.
Allah ne oluyor? Allah!
Abi gemi sallanıyor.
Lan çabuk! Lan çabuk!
Abi gemi sallanıyor.
Oğlum gemi sallandı. Çekil! Çekil! Dur dur dur.
Abi gemi sallanıyor.
Oğlum tabaklar nerede?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu oğlum Sirac ve Siracın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Biz bu Overcooked oyununa devam ediyoruz.
Benim
Şimdi ahçı olmaya devam ediyoruz.
ya babacığım bir sürme.
Sirac çok sürme. Oğlum üçüncü bölüme geldiydik hatırlıyor musun? iki, bir, iki.
<laughs>
Sirac. Bir dakika hiçbir şeye basmayınız. Burada <clears throat> çorba yapmaya çalıştık. Bir de domates çorbası yapmaya çalıştık. Burada sadece su, çorba yapmaya çalıştık. Öteki yerde kocaman canavarı... Aa duman geldi. Sirac. Burada ne yapacağız bakalım? A'ya bas. A'ya bas.
Allah gemi.
Aa gemi mi lan?
Ha.
Eyvah eyvah eyvah. Ne yapacağız?
Babacığım gemi sallanır mı?
Bakacağız. Sallanmaz ya. Gemi nereye sallanacak?
Yok sallanır bence.
Hadi şuraya masaya koy bakayım.
Hmm.
Ne koyacaksın? <coughs> Soğan, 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 soğan.
Mantı.
Soğan koy.
Soğan da koy. Mantı koy.
Hadi oğlum soğan çabuk. Biraz hızlı. Hadi bir tane daha. Üç tane.
Al.
Tamam çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bir tane daha.
Koydum.
Çabuk çabuk. Koy. Sonra domates koy.
Biraz, biraz da domates.
Domates getir.
Bala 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 bala.
Üç tane domates istiyorum. Üç tane domates istiyorum. Çabuk usta. Sirac usta çabuk usta.
Hay ustam, sensin usta.
Hadi. Tamam çabuk sen de ustasın. İkimiz de ustayız burada.
Hayır sensin.
Allah ne oluyor? Allah!
Abi gemi sallanıyor.
Lan çabuk! Lan çabuk!
Abi gemi sallanıyor.
Oğlum gemi sallandı. Çekil! Çekil! Dur dur dur.
Abi gemi sallanıyor.
Oğlum tabaklar nerede?
Lan tabaklar.
Oğlum dom domates orada kaldı ya.
<laughs>
Oğlum şey çorbayı koydum. Çorbayı koydum. Çorbayı ver.
Abi.
Çorbayı ver.
Tik tak tik tak tik tak.
Tamam. Sonra bulaşığını al yıka.
Denize uçtu çorba.
Oğlum nereye çorba?
Gitti çorba.
Denize uçmadı oğlum. Hadi. Şimdi dur.
Ne ne alacaktım?
Tabağı getir buraya. Tabağı getir.
Allah!
Allah yine gidiyor. Allah! Çorba yanacak, çorba yanacak. Çekil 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 çekil. Çorba yanacak. Dur.
Hayır!
Tamam koy koy koy. Koy. Koy yerine. Çekil. Sen yerine geç, yan tarafa geç.
Ben topla oynayacağım.
Oğlum ne topu o ya?
Topu, top gel.
Al, al hadi çorbayı getiriyorum.
Top gel.
Çorbayı bana mantar ver.
Gel.
Mantar. Üç tane mantar.
Bir tane mantar var ya.
Üç tane mantar. Üç, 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 üç.
Ne, ne kadar varsa o kadar veriyorum.
Tamam getir. Al, al bunu ver.
Biraz da domates.
Al bunu ver. Anam.
Biraz da domates.
Anam.
Aa!
Allah, çöpe attım ya. Mantarı çöpe attım.
Nerede çöp?
Oğlum, oğlum sen daha onu niye dolandırıyorsun?
Allah'ım.
Bir tane mantar koy benim masaya.
Mantar mı?
Aha. Bir tane mantar koy çabuk.
Allah.
Bir tane mantar. Heh. Tamam. Dur. Hemen şunu şuraya. Şunu bana al. Dur sallanma. Lütfen sallanma. Sallanma. Sallanma.
Salla salla.
Oğlum sallanmasın. Sonra şey yapamıyorum. Heh.
İnşallah sallamaz. Bacı bak buraya doğru.
Mantar koy. Mantar koy.
Sallandığında buraya doğru koş.
Allah! Çorbayı al.
Buraya doğru.
Çorbayı al. Yanıyor. Çorbacı al. Çorbayı al.
Aldım.
Tamam. Tabağı boşalt. Tabağı boşalt. Oğlum orada tabak. Ne yapacağız? Mantar. İki tane mantar. Sen ver çabuk şeye. Sirac.
Al bakalım kendini.
Oğlum bana değil lan. Oğlum tencereyi nereye attın ya?
Şuraya.
Tamam hadi yemeğe ver. Yemeğe pişirdik ver. Kolunu kaşıma zaman değil, millet aç bekliyor. Hadi bak. Siparişler birikti. Oğlum orada tencere yokmuş ya ya.
Anneciğim ya yemek gelmiyor hala.
Allah yine kayıyor. Yemek yanacak. Yemek yanacak. Çabuk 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 çabuk.
Abiden koş.
Allah yemek yanacak. Dur dur dur.
Koş.
Sıra tamam. Sıra tamam. Oh. Sirac bir şey koy şuraya. Soğan koy. Domates koy. Bir şeyler koy. Al pişti. Al bunu pişir ver çabuk.
Bacım dur. Dur senin yanına.
Oğlum nereye gidiyorsun sen ya? Yanmadı ki bir şey. Sirac.
<laughs> Yanmışsa bir de.
Hadi çabuk. Oğlum çorba hazır. Çorbayı versene. Soğan getiriyor ya. Oğlum çorba hazır çorba.
E koydum işte.
Ya tencereye koyma ya. Sirac.
Gidemiyor baba.
Oğlum hadi koş ver ya.
<laughs>
Hadi kuzum ya.
Tik tok tik tok.
Şimdi bir daha şey olacak.
Bak gördün mü nasıl babam geçiyor.
Anam bitiyor bitiyor. Dakikamız bitiyor. Vallahi bitiyor Sirac ya.
Ah, babacığım hadi hadi hadi. Hadi çabuk.
Hadi.
Ya.
Yap yap ver. Tamam bağırma.
Al bitti.
Heh. Bakalım. Ha, tek yıldız yine. Yeni, ye...
Ya, ya sen iş yap. Ben oynamıyorum. Ben izliyorum.
Ha, sen izlesen ben de sağdan daha iyi oynarım. Aşağı gel. Tamam beşinci bölüme gelmiş. dördüncü bölüme.
Üç, üç.
Sirac. Bas hadi bas. A'ya bas. A'ya bas. Bastın mı?
Bastım. Bastım bastım.
Sonraki hayatıma gel.
Anam hamburger yapacağız. Eyvah eyvah Siraç, hayatta yapamayız seninle. Bak.
Et. Et burada var.
Et pişireceğiz. Ekmek nasıl ki ya? E, ekmeğe
Ekmek benim tarafa da var.
Anam eti pişireceğiz. Nasıl yapacağız ki ya bunu? Önce ha, eti döveceğiz bak Siraç. İlk eti alacağız. Et, sonra eti döveceğiz. Sonra pişireceğiz. Sonra ekmekleyeceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım nasıl yapacağız.
Eti aldık. Nerede? Şurada. Çık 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 çık.
Eti dövleme burada.
Anam oradan mı pişiyor lan o? Çekil. Çekil. Çabuk. Oğlum git eti döv. Git eti al. Ay iyi geç pişiyor. Oğlum eti alma. Oradaki eti niye aldın ya? Oğlum karıştı bak. Siraç. Siraç.
Ha.
Ne yapıyorsun? Pişiriyor mu?
Evet.
Başında dur. Tamam. Al ekmek sana. Al sana ekmek. Şimdi aa, dur.
Allah.
Bir tane daha. Sipariş karıştı bir dakika şimdi. Onu koy. Tabağa koy tabağa. Aşağıdaki tabağa koy Siraç. Aşağıdaki tabaklara koy.
Koydum eti. E, hadi dövmeleme nerede?
Daha pişiyor. Hani verdin mi müşteriye?
Ha?
Müş ya Allah'ım Siraç hiç, hiçbir şey yapmıyorsun Siraç ha.
Allah'ım et.
Hiçbir şey yapmıyorsun. Vallahi Siraç hiçbir şey yapmıyorsun ha. Al bak. At hadi al eti.
Nasıl yapıyoruz? Allah'ım da.
Eti al pişirme. Ha pişmedi mi? Getir. Pişti mi? Getir. Koy oraya.
Dövme nerede ama?
Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Siraç sen ne yapıyorsun babam? Ne yapıyorsun? Bir söyle.
Ay bulaşık.
Git et al da pişir.
Bulaşık.
Ha bulaşık yıka. En azından bir işe yarar. Domates koy. Hop. Tamam. Ha, hamburgeriniz hazır. Bu nasıl? Bu nasıl istiyor? Oğlum yere attım ya ben bu hamburgeri.
Babacığım hamburger çöpe gitti.
Oğlum Siraç.
Tavayı çöpe
Siraç bana bir tane marul doğrar mısın?
doğrarım efendim.
Bir tane marul lütfen.
Dur çöpe atayım efendim.
Oğlum çöpe atma. Oğlum eti aa, geri aldım ben ya. Oo eti dövmedik ya.
Çöpe at.
Siraç marul doğrayacağım babam ya. Bir marul doğra hadi ya.
Tak tuk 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 tak tuk tuk tuk.
Allah eti koyamadım bir. Ekmek.
Şuraya koyalım.
Tamam oraya koy.
Marul alalım.
Bir bana bir tane daha et döv.
Marul, marul.
Et döv, et döv, et döv.
Allah'ım e, eti nerede döveceğiz?
İşte oğlum şurada dövüyorsun.
Bu da mı döv?
Tamam. Dur Allah. Dur onu alayım.
Eti döv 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 döv
Sonra getir pişsin burada. Allah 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 pişme. Heh, tamam şuraya koy. Tabağa koy. Allah. Getir.
döv. Ben burada İki tane et pişiriyorum ya Rabbim.
Bir dakika. Sipariş ver.
Babacığım gelsene yanıma. Etler pişiyor yanımda.
Tamam, bir şeyini tabağa koy getir de. Al, aldım. Tamam, ötekini al. Tabakları bir yıka. Tabakları yıka Sirac. Her yer tava oldu.
Tamam.
Pis adam. Her yerde tabakları yıka çabuk. Bu neyle? Marullu istiyor. Tabakları çabuk yıka Sirac. Biz bir dahakine bunu Feride'yi de çağıralım. Üç kişi oynayalım Sirac bunu.
Ya üç kişi daha kolay olur.
Aynen.
Tik tak tik tak tik tak tik tak.
Al. Tamam. Sen niye dolanıyorsun?
Özür dilerim hocam.
Et, çabuk et, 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 et doğra çabuk. Et doğra.
Et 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 yaptık, çift çift et de yaptık, et çift et çift et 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 çift.
Sirac onları bırak. Onları bırak. Sirac onları bırak. Sirac. Sirac.
Ne oldu?
Kime diyorum ben? Etleri doğra. Beni dinliyor musun sen?
Tamam olsun.
Maaşından keseceğim.
Gittim.
Maaşından keseceğim şimdi senin. Ha, et var şurada. Bir...
Sonraki hayatıma gel.
Sadece bir ekmek.
Ben oğlum eti ne yere?
Doğra doğra. Önce doğrayacaksın. Şunları yıka. Tamam, sen gel buraya yıka şunları.
Tık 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 tık. Hocam özür dilerim.
Ko koş yıka. O.
Hocam yapıyorum.
Oğlum bu dövme.
Hocam, hocam yaptım.
Aferin.
Hocam yapıyorum.
Tamam.
Hocam yapıyorum. İkincisi. Hocam.
Tamam aferin. Git aşağı koy.
Hocam. Hop.
Ay bitti ya.
Hocam özür dilerim. Maaşım.
Ha yine iki, iki yıldız almışız Sirac. Dördüncü bölümü de bitirdik.
Maaşım.
Hamburger yapmaya başladık. İleriki bölümlerde ne yapacağız bakalım? Döner mi keseceğiz?
Hocam para para.
Pizza mı yapacağız?
Hocam para verin.
Sana mı? Para mı? Sana dayak var. Hiç güzel çalışmıyorsun sen. Tamam vay benim güzel ustam. Sana çok para vereceğim. Çok çok vereceğim. Çok güzel yemeği yaptın çünkü. <laughs> Hadi bakalım bay bay diyelim.
Bye bye.
Hadi hoşça kalın.